Azerbaycan'da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin 40. yılı kutlanacak. Yunan medyası, Türkiye süper güç gibi hareket ediyor. Ege kıyılarına 1000'den fazla BARBAROS kıyı savunma füzesi yerleştirdi. Orban'dan bomba mesaj. Avrupa Soros gibilerin peşinden sürükleniyor. Kafkasya çalkalanıyor. Büyük savaş hazırlıkları Azerbaycan için korkunç bir plan. Arkadaşlar selamünaleyküm. Dünya ve Türk basınından derlediğimiz Türkiye haberleriyle karşınızdayız. Azerbaycan basını 15 Kasım'da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bağımsızlık gününün 40. yıl dönümü nedeniyle Azerbaycan'da bu yıl kutlamalar yapılacağını bildirdi. Globalinfo.az'nin haberinde şu ifadeler yer aldı. 15 Kasım 1983'te Federal Kıbrıs Türk Devleti Yasama Meclisi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni ilan etti. Geçtiğimiz ay tarihinde ilk kez Cumhurbaşkanı Ersin Tatar Başkanlığındaki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti liderleri Azerbaycan'ı ziyaret etti. Bugün Bakü'de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bağımsızlığının yıl dönümü dolayısıyla bir etkinlik düzenleneceğini de bildirelim. Kasım 2022'de Kuzey Kıbrıs Türk Devletleri Teşkilatı'na gözlemci üye olarak kabul edildi. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in Bakü'de düzenlenen Türk Devletleri Teşkilatı toplantısında Azerbaycan'da düzenlenecek etkinliklerde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bayrağının dalgalanacağını söylemesi, Bakü'nün yakın gelecekte Kuzey Kıbrıs'ın bağımsızlığını tanıyacağını, hatta diğerlerine de önerileceğini gösteriyor. Türk Devletleri Teşkilatı üyesi ülkelerde benzer bir adım atıyor. Cumhurbaşkanı'nın bu açıklaması aynı zamanda Bakü'nün Hankendi ve çevresi konusunda artık endişesinin kalmadığını da gösteriyor. Cumhurbaşkanı'nın bu rahatlığının nedeni bence önümüzdeki günlerde netleşecek. Hankendi ve çevresinin Azerbaycan'ın kontrolüne geçmesi, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bağımsızlığının tanınmasının önünü açıyor ifadelerine yer verildi. Öte yandan Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Azerbaycan'daki görev süresinin bir yıl daha uzatılmasına ilişkin yasa tasarısını meclise gönderdi. Türkiye ve Yunanistan arasındaki 4. Askeri Güven Artırıcı Önlemler toplantısı Türk Milli Savunma Bakanlığı'nda gerçekleştirildi. Ancak Yunan basını toplantıya katılan Yunan heyetine ağır eleştiriler getirirken Ankara'da ne konuşacağız? Türkiye, Ege kıyılarına adalarımızı tehdit eden 1000'den fazla BARBAROS kıyı savunma füzesi yerleştirdi. Yunan silah sistemlerinin adalardan çekilmesi çağrısında bulunan siyasetçilerimiz adaları Türklere karşı savunmasız bırakmayı hedefliyor. Türk hükümetinin Tenmak şirketinin gemilere bile güç sağlayacak mikronükleer reaktörler geliştirmesine onay verdiği bilgisi de varken neyi konuşacağız dedi. Haber şöyle devam ediyor. Bugün Ankara'da Türk-Yunan ilişkilerinde yeni bir sayfa açmayı amaçlayan askeri bir toplantı yapılırken, yeni bilgiler bize Küçük Asya kıyılarının Ege Denizi ve adaları hedef alan Türk silah sistemleri için büyük bir platform haline geldiğini gösteriyor. Türkiye'nin Küçük Asya kıyılarına adalarımızı tehdit eden 1000'den fazla BARBAROS kıyı savunma füzesi yerleştirdiği bildiriliyor. Füzelerin Küçük Asya kıyı şeridinin tamamı boyunca konuşlandırıldığı bildirilmektedir. Sistem başına 4-8 füze. Ancak bunlar mobil füze bataryaları olduğu için bunu doğrulayamıyor ya da reddedemiyoruz. Aynı bilgiler Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bu sayıyı gelecekte 5000 füzeye çıkarmayı planladığını belirtiyor. Ancak kesin zamanlamayı belirtmiyor. Bu bağlamda Türk hükümetinin Tenmak şirketine gemilere bile güç sağlayacak mikronükleer reaktörler geliştirmesi için onay verdiği de bildirildi.
Bunlar egemenliğini her yere dayatmak isteyen bölgesel bir süper güç mantığıyla hareket eden Ankara için eşi benzeri görülmemiş imkanlardır. Türkiye Cumhurbaşkanı Pazar günü İsrail'in nükleer silahları nedeniyle bölgede nükleer silahsızlanmaya ilişkin konferansta alınan kararı memnuniyetle karşıladı. Arap İslam Ortak Acil Zirvesi'nin kararını yorumlayan Recep Tayyip Erdoğan, İsrail'in nükleer silahları nedeniyle bölgede ilk kez bir nükleer silahlardan arındırma konferansı öneriyoruz derken aynı zamanda ülkesi için nükleer yeteneklerini geliştiriyor. Türkiye'nin İsrail'in nükleer başlıklara sahip olmasını istemediğini ancak Pakistan'la nükleer başlık know-how'ın balistik füzelere aktarılmasını görüştüğünü iddia eden Yunan medyası, Türk hükümeti Tenmak'ın yerleşim yerlerine ve gemilere güç sağlamak üzere mikronükleer reaktörler geliştirmesini onayladı. Ayrıca mikro reaktörlerde kullanılmak üzere toryum ve uranyum zenginleştirmeleri de onaylandı, dedi. Türkiye'nin enerji bağımsızlığı için kent çevrelerinde kurulacak mikronükleer reaktörler ve küçük modüler reaktörler geliştirilecek. Tenmak nükleer güç reaktörlerinin geliştirilerek nükleer füzyon enerjisinin ekonomiye kazandırılması için iki farklı füzyon teknolojisi proje çağrısına çıktı. Günlük 5.000 ila 150.000 konutun elektrik ihtiyacını karşılamaya yeterli olan küçük modüler nükleer reaktörlerle mikro modüler nükleer reaktörlerin geliştirilmesi için Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'na bağlı Türkiye Enerji, Nükleer ve Maden Araştırma Kurumu tarafından proje başına 5 milyon lira destek verilecek. Projelerde yer alacak uzman araştırmacılara brüt 115 bin lira, ilköğretim mezunu işçilere ise brüt 50 bin lira maaş ödemesi yapılacak. Mikro reaktörler, küçük modüler reaktörler, 4. nesil nükleer güç reaktörleri ve çok amaçlı güç reaktörleriyle füzyon teknolojileri çağrısı kapsamındaysa tasarım, yakıt, güvenlik ve dijital ikiz makine öğrenimi çağrısı için kabul edilecek ifadelerine yer verildi. Başbakanı Viktor Orban yayınladığı videoda bomba gibi bir mesajla Avrupa Birliği'ni yaylım ateşine tuttu. Orban videoda Ukrayna'daki savaş, yasa dışı göç, yeşil geçiş, Avrupa sanayisinin zayıflaması gibi konularda Avrupa Birliği Komisyon Başkanı von der Leyen'i ve onun politikalarını yerden yere vurdu. Videoda Soros oğluyla birlikte babasına sarılırken, Joe Biden'la birlikteyken ve Ukrayna'daki savaştan sahneler gösteriliyor. Avrupa'nın huzura ihtiyacı olduğunu belirten Orban, Brüksel'deki bürokratlar küreselci elitin cebinde. Avrupa halkı göç istemiyor, savaş istemiyor ve huzursuzluk istemiyor. Seslerini duyurmanın zamanı geldi. Brüksel'de bir değişiklik yapmanın zamanı geldi ifadelerini kullandı. Avrupa seçimleri öncesinde bu mesajın Avrupa'da epey yankı bulacağı kesin gibi görünüyor. Öte yandan İrlanda'da ana muhalefet partisi Sinn Féin'in lideri Mary Lou McDonald, Gazze'de öldürülen çocuklar için çocuklarının ölü bedenlerini kollarında tutan Gazze'li anneler için uluslararası hukuk nerede ifadesini kullanarak Filistin'e desteğini yineledi. Sinn Féin'in yıllık parti toplantısında konuşan McDonald, İsrail'in işlediği suçlara yönelik ülkelerin tepkisizliğini eleştirdi. İsrail'in faaliyetlerinin ceza almadan devam etmesine izin verilemeyeceğini belirten McDonald, İrlanda hükümetinin İsrail'i Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne yollaması ve İsrail Büyükelçisini ülkeden göndermesi gerektiğini söyledi. Parti sözcülerinden Matt Carthy ise Filistin'i desteklediğini belirterek, tıpkı dünyanın her köşesinden, her ırktan ve her inançtan yüksek sesle ve gururla ilan edenlerle birlikte durduğumuz gibi binlercemiz, milyonlarcamız hepimiz Filistinliyiz dedi.
Kathy ayrıca Filistin'in İrlanda'daki misyonunun başkanı Büyükelçi Doktor Gillian Vehbi Abdülmecid'i sahneye davet ederek ona İrlanda halkının Gazze ve Filistin halkıyla yakınlığını yansıtan bir karşılama yapmanızı istiyorum, dedi. İsrail'e karşı bir başka girişimse Fransa'nın en kıdemli avukatlarından Gilles Devers'tan geldi. İsrail'i Filistinlilere karşı işlediği savaş suçlarından dolayı kovuşturmak için sadece 10 gün içinde dünyanın tüm kıtalarından bir avukat ordusu toplayan avukat Gilles Devers, Filistinlilere şöyle diyor. Sizi savunacak kimseniz yoktu ama şimdi sizi uluslararası ve ulusal mahkemelerde savunacak bir ordunuz var, dedi. Azerbaycanlı siyasi analist Azar Aykan, Kafkasya çalkalanıyor. Büyük savaş hazırlıkları Azerbaycan için korkunç bir plan başlıklı makalesinde Ankara'nın Kafkaslar'daki etki alanının Azerbaycan sayesinde olduğunu, bu nedenle Bakü-Ankara arasındaki kardeşliğin hedefe konulduğunu belirtti. Analist şöyle devam ediyor. Güney Kafkasya'da büyük güçler karşı karşıya geliyor. İran, Rusya, Avrupa, ABD, Türkiye, Çin, bunların arasında bölgede nüfuz ve konum mücadelesi var. Ancak asıl çelişki İran, Rusya ve Batı üçgenindedir. Pek çok yerel uzmanın görüşüne göre Fransa ve Almanya'nın Azerbaycan'a yönelik haksız ve taraflı tutumunun aslında Ermenistan nefretinden kaynaklanmadığı belirtiliyor. Amaç Ermenistan'ın Türkiye ve Azerbaycan'ın baskı ve tehdidi altında olduğu bahanesiyle bölgeye askeri birlik göndermek. Bunun ilk işaretleri geçtiğimiz aylarda Avrupa Birliği İzleme Misyonu adı altında Ermenistan'da ortaya çıkan tanınmış grupla ortaya çıktı. Azerbaycan diplomasisinin en başarılı adımlarından biri 10 Kasım 2022 Deklarasyonu'nun imzalanmasıdır. Söz konusu belgenin ilgili maddesine göre Rus barış güçleri Karabağ'da geçici olarak konuşlandırılmıştı. Harika bir hareketti. Bu adımla Batı'nın belli çevrelerini oyun dışı bıraktık. Onları tek hamlede yendik. İlk günden beri söyledim ve hala bu fikrimin arkasındayım. O dönemde Rus barış güçlerinin Karabağ konuşlandırılması Azerbaycan için daha gerekliydi. Putin neden Karabağ'a 1960 kişilik bir askeri birlik gönderme ihtiyacı duydu? Ruslar gelmeseydi barışı koruma misyonu Fransa, Almanya veya başka bir Avrupa ülkesi tarafından yürütülecekti. Yani süreç Batı'nın kontrolünde olacaktı. 100 yıl boyunca onları buradan çıkarmak mümkün olmayacaktı. En önemlisi Hankendi'ni özgürleştiremezdik. Terörle mücadele tedbirleri alıp bölücülüğün kökünü kazıyamazdık. Ruslarsa bugün Karabağ'ı çoktan terk edip ülkelerine dönüyorlar. Çünkü artık onlara ihtiyaç yok. Ağdam'da bulunan Türkiye-Rusya Ortak İzleme Merkezi de faaliyetlerine son verecek. Neyi denetleyecekler? Mesele bitti. Düşünün. Bir süre önce ABD Dışişleri Bakanı Antony Blinken adına Azerbaycan'ın Zengezur'a saldırmaya hazırlandığı iddiası gibi bilgiler ortalıkta dolaşmıştı. Bunun ardından Avrupa kurumları aynı içeriğe sahip bilgiler yayınladı. Azerbaycan'ın Ermenistan'a karşı etnik temizlik tezinin yanına Azerbaycan Ermenistan'a saldırmaya hazırlanıyor provokasyonu eklendi. Batı, Güney Kafkasya'yı tüm gücüyle düşman haline getirmeye çalışıyor. Sürecin başında Fransa ve Almanya yer alıyor. Ön yargıları ve adaletsizlikleri sınır tanımıyor. Fransa, Ermenistan'a gönderdiği silahların Türkiye üzerinden geçtiği algısı yayarak Bakü-Ankara kardeşliğini baltalamaya çalışıyor. Bu arada Bakü'yü ziyaret eden Almanya Dışişleri Bakanı Baerbock'un konuşmasını ve davranışlarını izledik. Baerbock'un Ermenistan'da nasıl davrandığına, Bakü'de nasıl bir siyasi nezaketsizlik yaptığına şahit olduk.
Bazı iddialara göre Fransa ve Almanya buzdağının görünen kısmı. Bütün bunların arkasında ABD'nin olduğu yönünde iddialar var. Yukarıda yayılan haberden Blinken adına bahsetmem boşuna değildi. Bir mesaj gönderildi ve şimdi bu mesaj üzerine çok kafalı bir kombinasyon oluşturuluyor. Birkaç planın olduğu tahmin ediliyor. Öncelikle Azerbaycan'a yoğun baskı uygulayarak zayıflatmaya, savaştaki büyük zaferini gölgelemeye, kendilerine bağımlı hale getirmeye çalışıyorlar. İkincisi, Türkiye'nin bölgedeki etkisini azaltmaya çalışıyorlar. Ankara'nın sürecin dışında tutulması için çalışmalar sürüyor. Türkiye artık Güney Kafkasya ve Orta Asya'da söz ve gücün sahibi haline geliyor. Ankara bu iki bölgede çeşitli platformlarda rahat politika yürütme fırsatı buldu. Türk Devletleri Teşkilatı platformunda Orta Asya'daki konumunu güçlendirdi. Bu, Türk dünyası bütünü için önemlidir. Türkiye'nin Osmanlı döneminden bu yana İran faktörü nedeniyle Orta Asya'ya ulaşamadığını da unutmamak gerekiyor. Artık elinde altın bir fırsat var ve bunu en iyi şekilde değerlendirmek istiyor. Azerbaycan bu konuda da kendisine gerekli desteği veriyor. Azerbaycan, Türkiye ile Orta Asya arasındaki en güvenilir doğal köprüdür. Türkiye'nin Güney Kafkasya'da konum kazanması son yıllarda Azerbaycan'la daha yakın ilişkiler kurmasıyla bağlantılıdır. Stratejik ittifak iki Türk devletini ortak çıkarlar etrafında birleştiriyor. Aliyev-Erdoğan dostluğu ve kardeşliği Ankara'nın bölgedeki manevra kabiliyetini büyük ölçüde artırdı. Üstelik Türkiye'nin 3+3 formatında temsil edilmesi onu bölgede lider güç haline getirecek. Beyaz Saray ve Pentagon, Azerbaycan'ın yanı sıra Türkiye'ye de açılan bu yeni sayfayı kapatmaya kararlı görünüyor. Ancak Batı'nın uzun vadede asıl hedefi İran ve Rusya'dır. Bu iki kadim rakibiyle hesaplaşmak için bölgedeki karışıklığı sürdürmeye çalışıyor. Bu, Batı'nın İran ve Rusya'yı zayıflatarak Güney Kafkasya'yı ve Orta Asya'yı tamamen ele geçirmeye yönelik ana planıdır. Azerbaycan'ı Ukrayna'ya çeviremeyen güçler Gazze'yi felakete sürüklemek istiyor. Şu anda iki bölge savaş halinde. Ukrayna-Rusya ve Hamas-İsrail savaşları bazı duygusal kararların sonucu değildir. Devlet savaşı bile değildir. Yıllardır geliştirilen planların ortaya çıkardığı acı gerçekler bunlar. Orta Doğu ve Avrasya'nın yeniden dağıtımıdır. Yeni dünya düzenine geçişin önemli bir parçası ifadelerine yer verildi. Günün önemli gelişmelerini aktardık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.